2022 Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödüllerini Sayın Cumhurbaşkanımız çok kıymetli isimlere takdim edecekler efendim. İlk olarak büyük alkışlarınızla müzik alanında ödülünü almak üzere Sayın Ajda Pekkan'ı sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Efendim sizi biraz yoracağız burada. Geçmiş olsun diliyoruz tekrar. Kendilerini bir kez daha tebrik ediyoruz. Türkiye'miz için katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla yerlerine uğurluyoruz. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızı hem ödül alan birbirinden kıymetli isimleri, çünkü konserimiz olacak efendim ödül törenimizin bu kısmından sonra. Büyük alkışlarınızla yerlerine uğurluyoruz.